Merhabalar. Bugün zeytinyağlı kabak yemeği tarifi paylaşıyorum. 3 adet kabağın önce baş kısmını sonra kök kısmını kesiyorum. Ardından çatalla boydan boya hafif çizikler atıyorum. Yıkadığım kabakları önce ortadan ikiye bölüyorum. Böldüğüm kabağı tekrar ikiye bölüyorum. İnce ince kesiyorum. Doğradığım kabakları bir tabağa alıp kenarda bekletiyorum. Daha sonra bir adet kuru soğanı küp şeklinde doğruyorum. Bir adet domatesi ince ince doğruyorum. Bir adet kapya biberi bu şekilde kesiyorum. Abone olun, beğenin, yorum yazın ki mutfağımız büyüsün. 2 diş sarımsağı incecik doğruyorum. Son olarak da bir tutam dereotunu doğruyorum. Tencereye yarım çay bardağı sıvı yağını alıyorum. Yağ kızdıktan sonra bir adet kuru soğanı ekliyorum. Soğan yumuşadıktan sonra üzerine 2 diş ince doğradığım sarımsağı ilave ediyorum. Soğanla sarımsağı güzelce kavurduktan sonra bir adet doğradığım kapya biberi ekliyorum. Kapya biberi soğan ve sarımsakla birlikte kavuruyorum. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salçayı da kavurduktan sonra bir adet küp doğradığım domatesi ekliyorum. Domates de yumuşadıktan sonra doğradığım 3 adet kabağı ilave ediyorum. 1 çay kaşığı tuzu, 1 çay kaşığı toz şekeri, 1 tutam karabiberi, 1 çay kaşığı kırmızı toz biberi, son olarak da 1 çay bardağı sıcak suyu ekleyip güzelce karıştırıyorum. Kapağı kapatıp kısık ayarda kabaklar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Kabağım pişti. Ben yaklaşık 25 dakika pişirdim. Üzerine bir tutam ince doğradığım dereotunu serpiyorum. Kapağı kapatıp ocağımı da kapatıyorum. Dereotunun aromasının yemeğe geçmesi için yaklaşık 1 dakika bekletiyorum. Kabak yemeğim servise hazır. Servis tabağına alıyorum. Afiyetler olsun. Hoşça kalın.